Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Slendrina Bugün arkadaşlar Slendrina iki oynuyoruz. Başlayalım. Play diye ananı sikeyim. Easy olsun lan. Hadi la. Easy'ye mi girdik? Medium'a mı girdik? Bir şey girdik. Selamünaleyküm. sekiz tane box bul diyor. Düz gitmek her zaman iyidir. Bakalım. Düz gidelim. Hiçbir şey yok ki. Ama abi olmuyor ki, vermeyin böyle gerilim müzikleri, altıma sıçarım. Aa, sen eksiktin. Bir de sen eksiktin. Şimdi Slendrina'yı bitirdik. Tamam tamam tamam. Geliyor mu ki bu velet? Git gel. Tamam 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 tamam. Tamam. Burada bir de çocuk vardı. Amına koyayım, onca anahtar kullandırıyor. Sikerim bak sen o kafanı. Daha şaka yaptım ya. <clears throat> Hmm. Devam ki, devam ki, devam ki. Burada ne var? Bir şey yok ki.
İkinci kitabı da buldum. Gittiğim yere geri dönüyor. Bu tarafa gidelim. E hiçbir şey yok ki. Tamam hadi neyse. Devam. Düz gideceğim. Üçüncü kitap. Ama harbi ha, varmış tamam. Dördüncü kitabı da bulduk. Burada bir kapı daha var. Ve beşinci kitabı da buldum. Şu ana beş kitabı bulduk. Abi anahtar istemesi bu iş bozuyor ya. <clears throat> Ama koyayım bir de sen eksiktin. Git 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 git. Git. Siktire Slender'a git. Geliyor mu? Geliyor. Geliyor. Slender'a da çok çıkmaya başladı. Bir bok var bu işin içinde.
Daha kitap var mı ki? Üç tane daha kitap bulacağım. Belki böyle bir şey çıkar. Ne yapıyorsun Slendrina sen? Teker mi yiyorsun? Ne oldu? Dur. Amına koyayım, bir de sen eksiktin, şimdi sen de geldin. Geliyor. Amına koyayım, bir sen eksiktin. Git babaanne sana sıçayım git. Salak. Ya diğer o üç kitap. Anahtar istiyor. Amına koyayım, anahtarı nereden bulacağım? Anahtar. Sikim bak senin. Ananı avradını sikerim bak. Akıllı ol, benimle uğraşma. Bu ne vallahi bir şey anlamadım ki. Dakika başı amına koyayım buraya. O velet kadın buradan gitti.
Bugün burada hiçbir şey yok ki. Anahtar niye? Bir tane kitap yok. Burada da bir şey olması lazım, çıkması lazım. Anahtar bir şey ver daha. Bak burada vardı. İki tane kitabı buldum da bak sekiz tane, üç tane daha bulamayacağım. Anahtar istiyor. Ben avradını, sen avradını birine katayım. Velet. Seviyor. Gözüne de takmış kanlı bezi. Gel, gel velet. Gel bok yiyen seni, bok yiyen. Gel, gel veledin çocuğu. Gel, bir tane şöyle fake atayım. Gel. Gel var mısın buraya? Gel, gel. Her şeyin tamamını bir tane kaldı. Nasıl nereden gideceğiz nasıl çocuğum? Oğlum sen çiftleşiyor mu? Açtık kapıyı, kitabımı buldum. Anahtarımı aldım. Bir şey yok. Kitap daha lazım. İki kitap. İki kitapçık. Ama bir harita var mı? Geliyor. Ben bu odalar bakana kadar kıyamet döner. Şeyi. Şimdi benim kitap açmam lazım. Çocuk buradaydı değil mi? Buraya nereye? Ben buraya niye geldim?
Allah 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 Allah. Evet kardeşim. Allah Allah Allah. Estağfurullah. İki kişi geliyor. Üç kişi hatta. Ne yapsın üç kişi bu karakter? Ne yapsın üç kişiye bu karakter? Kaç. On geliyorlar. Bak. Haritaya bak. Dümdüz git. <clears throat> Var. Çıkış var. Burada. Ya son bir kitap. Ne olursun. Son bir kitap. İlk öyle bitireceğim. Son bir kitap. Bir tanecik. Bir tanecik. Böyle mi gidiyoruz? Böyle. Koş. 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 Koş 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 dur. Koş. Koş koş koş. Koş. Dur. Dur. Tamam. Eee, kaçtım. Kaçtım. What?
Kaçtım, kaçtım, yeah. Slender'ın oyununu bitirdik. Şimdi seni de bitirdim. E seni de bitirdim. Ne oldu? Ne oldu? Ağla ağla ağla, seni de bitirdim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Slender'ın iki bitirdik. Farklı Slender'ın oyunları da var. Slender'ın X'i yüklemeye çalıştım fakat Slender yüklemedi. Hayırlısı, bunu da oynadık ve bunu da bitirdik. Yani her türlü oyun oynadık. Granny oynadık. Farklı korku oyunlarını biliyorsanız, oynamamı istiyorsanız yorumlar kısmı ve like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.